İsmim Pınar Mahanoğlu. Hazırlık C sınıfı Yağız Mahanoğlu'nun annesiyim. Biz seçimlerimizi yaparken önce okulları gezerek başladık. Buraya da geldik. Diğer e, puanımıza göre diğer okulları da gezdik. Burada ilk Numan Bey var. E, onunla görüştük. Çok sıcaktı, çok cana yakın davrandı bize. Okulumuzu çok beğendik. Müdür Bey'le de görüştük. Çok güzel bir sıcaklık yakaladık. Diğer okulları da gezdik. E, benim oğlum buraya gelmeyi çok istiyordu. Burada karar kıldık ve burayı yazdık. Ve şu anda çok memnunuz. Her türlü okulumuzdan, öğretmenlerimizden, eğitimimizden, çocuklara olan yaklaşımdan, ilgiden, alakadan her türlü içimize sindiğini düşünüyorum. Oğlum da çok mutlu, ailecek biz de çok mutluyuz. Biz Kartal'dan geliyoruz. Mesafemiz de olmasına rağmen. Burada olmak bir ayrıcalık. Her şey çok güzel gidiyor ve sonucunda çok güzel olacağına inanıyorum. Herkesi buraya yazmayı davet ediyorum. Yani çok mutlu olacaklarına emin olabilirler. Bundan sonrası için de benim oğlum cerrah olmak istiyor ve sonuna kadar amacına ulaşacağına inanıyorum. Çünkü HASAL'da olmak bir ayrıcalık ve istediğiniz amaca ulaştırır.